Madem ki günah işleme potansiyelimiz yüksek, şu halde yanımızda bulundurmamız gereken, kulağımıza küpe etmemiz gereken en önemli malumat, günahtan sonra Cenab-ı Hakk'a dönebileceğimiz, dönmemiz gerektiği gerçeğidir. Bu yanımızda olmazsa, bunu kaybedersek, işte o zaman günahta ilerlemeye, derinleşmeye, fi dalalin mubin veya ba'id denen sapkınlıklara, dalalete, geri dönülmez ümidi kesilmiş, artık Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmaya, kendi zannınca yüzü kalmamış hissiyatını ve vehmiyatına girmeye başlar. Şeytanın günahtan sonra yapmak istediği en önemli şey, kişiye sen büyük bir yanlış yaptın. Günaha kadar yaptığın şey küçük, herkes bunu yapar, sorun değil diyen şeytan, günahtan sonra sen büyük bir yanlış yaptın. Nasıl geri dönmeyi düşünüyorsun? Bari bu noktaya geçtin, artık bundan sonra bunun tadına var. Yaptın artık. Sen eroinman oldun, sen zinakar oldun, sen katil oldun. Sen artık iyileşme ihtimalin yok. Senin bundan sonra yaşayacağın, yapacağın şey şu hayattan zevk almak. Bak bakmak daha ne dibi var bunun. Hazır bu sürece girmişken ne, ne kadar dibi varsa zorlamak, iyice karıştırmak, senin geri dönüşün olmaz. Suçtan sonraki propagandası böyledir. Onu dönmekten engellemek. Çünkü dönerse o da çok iyi biliyor ki suç anlamsız hale gelir. Bir anlamı kalmaz. Allah Azze ve Celle dönenleri bağışlar. Şeytanın en hoşlanmadığı ve kendisinin yapmadığı şey de budur. Allah Azze ve Celle tıpkı Adem'e sorduğu gibi ona da sordu. Dedi ki Allah Azze ve Celle: مَا مَنَعَكَ اَنْ تَسْجُدَ لِمَا اَمَرْتُكَ. Ben sana emretmişken sen niçin secde etmedin? Az, e, şeytan cevaben şöyle demedi Hazreti Adem ve eşindeki gibi: yanlış yaptım, sana karşı geldim, suç benimdi, bağışlanmalı dilerim, bağışlamazsan ben ziyan ederim. Böyle demedi. Dedi ki ana hayrun min, ben ondan daha hayırlıyım bir defa. Halaktani min narin, beni ateşten yarattın, ve halaktahu min tin, onu çamurdan yarattın. Dolayısıyla sen nasıl bana ona secde etmemi emrediyorsun? Sen ne hakla benden bunu istiyorsun? Bir defa bu emir yanlış. O sebeple ben tavrımın arkasındayım.
Verdiğim tepkinin arkasındayım, benim ona secde etmem gerekmezdi dedi. Allah Azze ve Celle'ye günahından sonra diklendi ve ben böyle kalacağım dedi. O öyle kalacağına ısrar edince Allah Azze ve Celle katında, katından kovulanlardan oldu. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bize şeytana benzemememizi, şeytanlaşmamamızı, günah işlediğimiz sürecin tabii olduğunu ama günahta ısrar edip Cenab-ı Hakk'a karşı diklenmenin şeytanlaşmaya doğru gideceğini hatırlattı. Bu okuduğumuz ayetin girişindeki şu ifadeye bakın. Senin bir Rabbin var. Şeytana uymuş olabilirsin. Senin bir Rabbin var. ثُمَّ اِنَّ رَبَّكَ. Bunu böyle yumuşaklık olsun, içimizi ısıtsın, bizi sahibimiz var hissiyatına sevk etsin diye ben yorumluyor getiriyor değilim. Ayetin ifadesi aynen böyledir. ثُمَّ اِنَّ رَبَّكَ. Senin bir Rabbin var. Sonra hem senin bir Rabbin var. ثُمَّ اِنَّ رَبَّكَ. Allah Azze ve Celle bize bu kötü kıssayı, sonu kötü biten bu kıssayı Cenab-ı Hak her bağışladıkça, onlar bağışlanma diledikçe kendilerini bağışladığı ama sonra iyi günlerde hep yine aynı tavrı tekrarlayan ve Hazreti Musa Aleyhisselam'ı bundan ötürü bıktırmış, yıldırmış bulunan bu topluluğun saygısız tutumunu anmışken Cenab-ı Hak, Hazreti Musa Aleyhisselam'ı öyle bunaltmışlar ki diyor ki قَالَ رَبِّ اِنِّي لَا أَمْلِكُ اِلَّا نَفْسِي وَأَخِي. Ya Rabbi ben sadece kendimi ve kardeşimi malikim. Yani iki kişi, Musa ve Harun, diğerlerinin hepsinden bu nankörlüğü yaşamış. فَافْرُقْ بَيْنَنَا وَبَيْنَ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ. Bizimle fasık kavmin arasını ayır diyerek beddua etti Hazreti Musa Aleyhisselam. Onların iyi günlerini, kötü günlerini, iyi günlerini, kötü günlerini Cenab-ı Hak onlara hep bağışlayıp iyileştirdikçe nasıl tekrar günaha dönüp iyileşmediklerini. Tevbe sürecinde esas olan iyileşmektir. Yoksa tevbe arabayı yıkamak gibi tekrar kirlenmek üzere yapılan bir hazırlık değildir. O yüzden Cenab-ı Hak bunu anlatırken اِنَّمَا التَّوْبَةُ عَلَى اللّٰهِ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ بِجَهَالَةٍ. Bu bicehaletin ifadesi bu okuduğumuz ayette de var. Tevbe suçu cehaletle işleyen, ne demek cehaletle işliyor? Bunu işlemeye sevk eden şey onun duyguları.
Zihin dünyası değil. Nasıl örnekleyebiliriz bunu? Diyelim ki faiz suçunu işleyecek. Faiz suçunu bu Cenab-ı Hak bunu yasaklamış ama yasak yas, anlamı yok. Ben çatır çatır alıyorum faiz diyerek işliyor. Halbuki öteki Cenab-ı Hak bunu yasaklamış ama öyle de dara girdim ki yani şimdi nasıl yapsam? Bu duygularının kendisini bastırıp kanarak tövbe ederim, İnşallah Rabbim beni bağışlar, şu an yap başka çarem kalmadı diye kendini kandırarak bu suçu işliyor. Sonrasında da bu işlediği, yaptığı şeyin altında kalıyor ve Allah Azze ve Celle'ye dönüp pişmanlık diliyor, bağışlanma diliyor. Öteki ise sıkıştığı veya duygularının baskısıyla dara düştüğü nedeniyle değil, bunun normal bir şey olması gerektiği düşüncesiyle yapıyor. Birinin zinayı günah saymayarak rahatlıkla, serinkanlıkla yapmasıyla çok etkisi altına girdiği şehvetinin baskısıyla utana sıkıla yapması arasındaki gibi bir şeydir bu. Cehaletle yapmak. Allah Azze ve Celle böyle buyurdu. Cehaletle suçu işler. Eğer duyguları da olmasa o zaman kulu buna sevk edecek parazit bir şey kalmaz. Akleden yanına sadakat gösterdiği sürece bu doğru, bu yanlış demekte nankör davranmadığı sürece kulun yanlış yapmasına, müminin yanlış yapmasına bir vesile kalmazdı. Ama mümin Allah Azze ve Celle'nin yasaklarını bildiği halde, onların kötü olduğunu bildiği halde suçu işleyebiliyor. Nasıl? Cehaletle. Ne demek cehaletle? Yani duygularının etkisine girerek, korkuyla, şehvetle, her ne derseniz, Hazreti Adem Aleyhisselam'ınki gibi bayrak açarak değil, sen bunu yasaklamışsın, bir, senin yasağını kabul etmiyorum. Niye böyle bir şey yasaklıyorsun? Ben bir defa senin yasaklama hakkını, üzerimdeki buyruk sahibi oluşunu böyle bir şey kabul etmiyorum. Şimdi bak yapacağım diyen kimsenin yapmasından söz etmiyoruz. Cehaletle yapan bir kimse. Bunu nasıl çözebiliriz? Mesela bu bir zina ise, eğer oradaki şehvetin baskısı olmayaydı ben yapmazdım. Çünkü korka korka yaptım. Cenab-ı Hakk'a karşı geleceğim korkusuyla şehvet arasında kaldım. Gittim geldim gittim geldim. Sonra ya bu kere bir yapalım sonrasında yapmayız, bunu kaçırmayalım dedim. Şehvet galip geldi. Bu cehaletle olan bir şeydir. Hala o esnada Cenab-ı Hakk'a karşı olan korkusuyla şehveti arasında gidip geliyor.
Bu faizi ben eğer o gün o darlık olmayaydı, tam denk gelmeyeydi veya borçlar bastırmayaydı, almazdım. Bankaya giderken nasıl duygular arasında gittim geldim. Şu an yanlış yapıyorum dedim, durdum, geri dönecek gibi oldum. Bu cehaletle yaptığını gösteriyor. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin buyruğuna karşı saygısı ve bilinci var. Fakat duygularının etkisiyle, cehaletle bu işi yapmış. Yoksa inkar ede ede yapıyor değil. Müminlerin hali budur ve bu tabii bir şeydir. Hiçbirimizin, hepimiz dahil olmak üzere, böyle bir şey yapmadan bu dünyadan geçmemiz, gitmemiz söz konusu değildir. Allah'ın Resulü hepimizi rahatlattı. Dedi ki: لَوْلَا تَذْنِبُونَ أَنْتُمْ لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ وَأَتَى بِقَوْمٍ آخَرِينَ. Siz günah işlemeyecek olsaydınız, varsayın faraziye, yok böyle bir şey de, لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ, Allah sizi götürür yerinize وَأَتَى بِقَوْمٍ آخَرِينَ, başka bir kavim getirirdi. Dolayısıyla kulun yanlış yapabilmesi onun doğasında olan bir şeydir. Allah nasıl doğasında? Duyguları yaratan kim? Demin bahsettiğimiz zinaya giderken, Cenab-ı Hakk'ın yasağına rağmen korka korka giderken onu sürükleyen, o şehveti onda yaratan kim? Allah Azze ve Celle'dir. Kulunu ne yapıyor? Test ediyor. Bu bir düşecek, kalkacak, bir dahasına bir daha yapmamaya azmedecek, belki bir daha düşecek ama bir yerden sonra duygularına rağmen Allah Azze ve Celle Allah Azze ve Celle'ye saygısı üzere ayakta durabilecek ve başta şeytana ve diğer her varlığa, melekler de dahil olmak üzere şehvetine rağmen Cenab-ı Hakk'a duyduğu saygıyla kendisini zapt edebildiğini gösterecek. İşte o an Allah Azze ve Celle meleklere diyecek ki İnni a'lemu ma la ta'lemun. Bakın ben sizin bilmediğinizi biliyorum. Siz Adem'i bu yaratılışıyla, bu şehvete, öfkeye, gazaba, gazapla iç içe yaratılışıyla hayat bulduğunda yeryüzünü fesada boğacak, yeryüzünde hep yanlışlar yapacak kimse olarak tahmin ettiniz ve soru sordunuz. Ben de size dedim ki onun öyle bir yanı var ki eğer Allah Azze ve Celle'ye saygı duymaya, bana duyduğu sevgiyle, saygıyla hareket etmek isterse kendisini bunların hepsine karşı zapt edebilir. İradesine rağmen zapt edebilir. İşte o iradenin gerçekleşebilmesi, Cenab-ı Hakk'a bir kişinin kendiliğinden sevgi ve saygı duyabilmesi ve bunları duyabildiği için Aç durabilmesi, oruç tutarak, Yüce Yaradan'ın huzuruna varıp secdeye kapanabilmesi, onun cıs dediği şeylerden artık uzak durabilmeyi başarabilmesi, onun olgunlaştığı, güzel bir hale geldiği bir şeydir. Bu bizim çocuğu eğitirken artık böyle bir hale gelmesinden bize artık saygı duyabilmeyi, dur dediğimizde durabilmeyi, arzularına rağmen bize duyduğu saygıdan ötürü hayvanlarda bile bu var. Bunun o başarılmış olması onun meziyetini, karakterini gösterir. Yoksa zora koşmuşsun, herkes önünde sıra sıra duruyor. Gökleri yeri zora koşmuşsun, emrine itaat ediyor. Bu zaten evrende var olan bir şeydi. Göklerde yerde zaten var olan bir şey ve hala işliyor bu. Allah Azze ve Celle gel deyince geliyorlar. İ'tiya tav'an ev kerha, isteyerek ya istemeyerek. Bu zaten şu anda işleyen bir sistem. Ama iradesiyle, yani gelmek istemezse gelmeme ihtimaline rağmen ve şehveti de o yönde, arzuları da o yönde onu sürüklemeye çalışırken sahibine, Rabbine duyduğu sevgiyle günahtan artık uzak durup Rabbinin huzurunda ondan bağışlanma dileyen bu Ademce tavır göklerin ve yerin yaratılmadaki esprisidir.